Hazar'ın çok güzel hikayeleri var ama bu hikayelerden önce işte ne bileyim polise yakalanması, hapis yatması, orada on yıl <laughs> boyunca tutuklu kalması, bunların hepsinin ötesinde. <laughs>
Polislere ehliyetim yoktu. Kimliğimi ehliyet diye verdim. Çok güzel de kandırdım.
Bugün Work and Travel konuşacağız. Work and Travel'a gitmiş bir arkadaşımız var karşımızda. Hazar Gül. Hazar, Unistart'a hoş geldin. Alkışlayayım seni şöyle.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Böyle. Evet. Hazar'la e, video öncesi biraz sohbet edebildik. Hazar daha önceden de bildiğim bizim ekipten Eyüp Varda'nın arkadaşı. E, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Work and Travel'a gitti. Biz de e, işte üniversite hayatında Work and Travel da var. Biz de üniversite hayatına dair her şeyi anlatıyorsak neden Work and Travel'da? Yurt dışına gitmenin belki de en havalı yollarından biri ve orada işte Amerika, American Dream, e, keyifli bir macera, macera severler için harika bir deneyim. İşte ne, ne vardı? Bir Green Card Hüseyin
Evet.
Time, man, you hear me? That's American time, yo. Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Green Card isteyen tabii.
olayı var mesela orada.
<laughs>
<laughs> Evet. Uçağın kalkıyor.
Bak Melih.
Hani Melih, hani uçağın kalkıyor. Aynen. <laughs> Evet, o olay. Belki oralara gireceğiz. Hazar'ın çok güzel hikayeleri var ama bu hikayelerden önce işte ne bileyim polise yakalanması, hapis yatması, orada on yıl <laughs> boyunca tutuklu kalması, bunların hepsinin ötesinde. <laughs> Amerikan polisine rüşvet vermesinden tutun da Amerikan <laughs> hükümetine ajan olarak yerleşmesi falan, <laughs> sabıkalı, oradan or- oradan Hazar'ı Türk hükümetinin e, büyük bir operasyonla, çok gizli bir operasyonla Türk ülkeye geri döndürmesi.
Çok şey var. Sabıkalıyız. Sabıkalıyız.
Hani bunların hepsinin dışında e, evet, <laughs> devlet Hazar'ı Hazar'ın yanındaydı.
Sağ olsun. Türkiye'miz. Türkiye'miz.
Amerika'da da Hazar'ın yanındaydı.
Tabii tabii.
E, bunlarla beraber şimdi biz arkadaşlar soru hazırladık. Sizden de topladık. Work and Travel'a dair neler merak ediyorsunuz? Bunları soracağız. Ee, video ile ilgileniyorsanız eğer e, izlemeye devam edin lütfen. E, bizi izledikten sonra videoyu beğenirseniz lütfen beğenerek destek olun. Aşağı yorumlarınızı, soru, görüş önerilerinizi yazmaktan çekinmeyin. Lütfen yazın. Nokta virgül bir emoji dahi olsa yorumlarınız bizim için değerli. Ayrıca kanala hala abone değilseniz abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter. Bizim bir ara TikTok'umuz bile vardı. Hala vardır muhtemelen. Work and Travel nedir?
Work and Travel nedir? Çalış ve gez. Klasik. Yaklaşık Amerika'nın yirmi yirmi beş senedir yaptığı bir program. Ee, Amerika'nın daha çok üniversiteli genç öğrencileri ülkesine alıp, hani zaten Amerika dünyanın en iyi ülkesi. Gelsinler, görsünler, bir aşık olsunlar, beğensinler. Sonra tek gayeleri gelsin burada hayat geçirmek olsun. Yani bir nevi örneği de benim. Güzeldi, gezdik, gördük. Şimdi standart da belli olunca oraya gitmek şeyi öğretiliyor yani. Work and Travel genel olarak üç ay, üç ay, üç buçuk ay boyunca çalıştığınız bir süreç. Para kazandığınız bir süreç. İngilizceni geliştirdiğiniz bir süreç. Güzel kültürler, yeni kültürler öğrendiğiniz, yeni arkadaşlıklar edindiğiniz çok güzel bir süreç. Gittiğiniz yerler genelde, e, genelde yazlık yerler oluyor. Yani sahil kenarları vesaire. Çünkü daha çok e, tabiri caizse daha basit işlerde çalışıldığı için o basit işler, böyle kafe, restoran işleri de genelde ya-, yazın ihtiyaç. Ve yazın ihtiyaç da okyanus kenarları olduğu için ihtiyaç duyuluyor. Oralarda çalışıyorsun. Son kısmı ise travel. Paranızı kazanıyorsunuz bir güzel, kazanabildiğiniz kadar. Ya da kazanmıyorsunuz, çalışmıyorsunuz, orada yatıyorsunuz. Güzel geliyor Amerika. İkisi de tercih. Sonra da geziyorsunuz. Kocaman bir yer zaten Amerika. Her elli elli iki tane eyaleti var. Yanlış bilmiyorsam. Her eyaleti birbirinden farklı. New York'undan Los Angeles'ına, Los Angeles'ından Vegas'ına, Miami'sine, kuzeyine, her tarafına güzel bir yer.
Harika. Peki ya burada belki de bizim gençlerin hep böyle merak ettiği ve e, bunu başarabilir miyim diye hep kafasında korku olarak ilk koyduğu engel şu: dil. E, hangi seviye bir İngilizce gerekli?
Abi şöyle söyleyeyim. Ee, Amerika'ya gitmeden önce dilim bayağı kötüydü yani. Klasiktir hani Amerika'ya gittim geldim dilim çok iyi. Gerçekten İngilizcem iyi değil. Yani bu zaten Türkiye'deki İngilizce eğitimi sorunlu. Ee, aynı zamanda hep insanlar gramer gramer öğreniyor. Konuşma yok. Her klasik sorun biliyorsun. Konuşma yok ama her şey var. Anlıyorum, ediyorum, yazıyorum, çiziyorum. Ben ne kadar hatta şöyle bir ufak anlatayım. Hani bir şekilde zaten kafaya takmışız. Gideceğiz, İngilizce de geliştireceğiz. Amerika göreceğiz. Çok güzel falan. Gittik ilk gündü. New York'tan aktarma yaptık. Uçuş da ertesi güne yaklaşık arada bir yirmi saatlik bir boşluk var. O arayı da hani denk geldi mi diyeyim, biz de biraz şey yaptık. Ee, dedik New York'ta indik. Dedik bir New York'ta gezelim hani. Abi yabancıyız, dil yok, ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyoruz ama yapacağız. Öyle ya da böyle yapacağız. İlk gittik, şu şeydeyiz, metroya binmeyelim, bulamayız. Uber çağıralım, hiç sıfır iletişim kuralım insanlarla çünkü beceremeyiz. Gezdik zaten yirmi saat uçuşu var, bir korkutan gördük, iki sokak bir Manhattan, tamam gel geç.
üç ay program bitti. üç buçuk ay çalıştık. Program bitti. New York'a tekrardan geldik. Bu sefer New York'u fethetmeye geldik. altı gün yedi gün kaldık. Gezdik bayağı. Yani New York gerçekten fethettik. İngilizce gelişmiş zaten üç buçuk ay. Sadece konuşuyorsun, insanlarla iletişime geçiyorsun. Mecbursun buna. Hani dil problem düşünüyor. İlk bir hafta ben de hebele hübele tabiri. Bir hafta geçti. Hani ister istemez. Çünkü müşteri geliyor sana bir şey soruyor, çalışan sana bir şey soruyor. Hey what's up modunda geçiyor olay. Yani öyle ya da böyle gelişiyor yani. Kimse bana şey diyemez ya ben Amerika'ya gittim İngilizcem öyle bir şey yok. Olmaz. Yani evde oturursun üç ay hiç çalışmazsın, o ayrı mesele. Ki öyle bir şey yapsan bile daha İngilizcen gelişir. İlla markete gidersin bir insan. İnsanlar zaten sıcakkanlı, bu şeyleri seviyorlar. Durduk yere müşteri çocuk geliyor. Hey kid falan yapıyor. Hey kid yapıyorsun. O sana what's up yapıyor. Yani bir, hep bir interaction, hep bir iletişim var.
Ya Work and Travel'a kimler hangi şartlarda gidebiliyor? Para durumu, eğitim durumu, yani olayı ne yani? Work and Travel'a nasıl gidiliyor? Hangi koşulları sağlaman gerekiyor?
Work and Travel'a dil olayı şartlık bir durum yok. Şöyle iki tane hani mülakat denilebileceğimiz süreç var. Bir tanesi ilk aşama iş mülakatı. Amerika'dan gelen işlerle, iş sahipleriyle birebir mülakatlar oluyor ya da grup bir şekilde mülakatlar oluyor. İngilizce hani ister istemez konuşacaksın, işte kendini tanıtıyorsun mesela. O, o, o kısım var. O kısım zaten çok basic İngilizce zaten. Amerika'daki Work and Travel programında zaten adamlar hani insanların İngilizcesinin iyi olmadığını, bir ana olayın İngilizcelerini de geliştirmek olduğunu bildiği için aranan özellik o, iyi bir İngilizce bil değil. Çok kolay bir şekilde geçiliyor. Yani ben çevremde binlerce insan gidiyor, bir insan bile duymadım. Mülakattan kaldım, İngilizcemi beğenmediler. Öyle bir şey yok. İkinci yarısı yani bir tık daha hani insan stresli hissedebileceği hem son aşama olmasından dolayı hem de resmi olmasından dolayı Amerika'da şey Amerikan konsolosluğunda birebir İngilizce mülakat yapılıyor orada. Kendini anlatıyorsun vesaire, bazı sorulardan oluşuyor. O oradaki şeyleri, cevapları vermek. Orada kalanlar var. Ben bizzat konsolosluktayken dört beş altı tane vezne gibi sıra var. İşte herkesin numarası var. Bir tane kişi vardı. Dört tane kişi falan var orada. Bir tanesi erkek, üç tane kadın vardı. O erkek giden red yiyor. Pasaportunu geri verirseler red yiyorsun demek. Ya giden red yiyor, giden red yiyor. Oradaki erkek de biraz şeye benziyordu. Sert birine benziyordu. Hani biraz sıkıntı böyle yani. Vermem herkese vize gibisinden. Ya dedim inşallah o şans beni bulmaz, o şans beni bulmaz. Kimi buldu? Beni buldu tabii ki de. Hani İngilizcem de çok iyi değil. Ufak. Hep böyle şeyler denk insanlara. Gerçek bir hikaye değil. Geldi. Stres oldum şimdi konuşacağız daha. Geçemesek bir daha başvuru al. Süreç uzayacak. Yani boş yere durduk yere hem masraf hem uzama. Stres işte. Girdim geçtim ama benden önceki beş kişi geçememişti öyle söyleyeyim yani. Oraya geçtikten sonra ben bitiyor.
Of.
Yani bana vizesini aldım. Ya seni tutacak hiçbir şey yok.
Peki Peki nasıl başlıyor? Yani internetten başvurarak mı başlıyor? Nasıl başlıyor yani bu olay, hani kademe kademe e, ne yapıyoruz? Ne yapmamız lazım? Ve hani para yatırma ne kadar, nereye? Ondan sonra hani ben üniversitenin her sınıfında gidebiliyor muyum? Lisede gidebiliyor muyum? Üniversite mezunu gidebiliyor muyum? Nasıl oluyor yani bu iş? Sıfırdan.
Abi şöyle, e, hazırlıktaydık, hazırlığı bitirdik. Ya koskoca bir sene hazırlık, eyvallah İngilizce de yine her zaman bak, konu başa geliyor, konuşma yok. Birinci sınıfa da başlamışız. Birinci sınıfta da bölümüm de İngilizce olduğu için hani öyle ya da böyle bir, bir şekilde İngilizceyi geliştirmek gerekiyor. Çünkü habire e, karşılaştığım bir olay. Dedim bu sene gideceğim. Hani bu sene ya İngiltere ya da başka bir yere dil okulu ya da Amerika Work and Travel. Amerika Work and Travel çok daha fazla ilgimi çekti. Hem çalışılmaktan dolayı ister istemez insanlarla ilişkiye giriyorsun. Okul havası yok. Daha free, daha rahat. Dedim ben gideceğim. İsmini vermeyeceğim şirketin. YouTube'da, e, Google'da araştırıyordum. O şirketle konuştum. Gel dediler bir görüşelim. Ben de hatta İTÜ'deydim.
O şirket dediğin, bir saniye. O şirket dediğin Work and Travel şirketi.
Tabii de Work and Travel şirketi. Ben ismini vermedim. Özellikle şey olmasın diye. Aha.
Ha tamam, okey. Böyle bir şirkete başvuruyorsun yani aslında.
Evet, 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 şirket, acentalar sana yardımcı oluyor.
Böyle başlıyor.
Baktım bunları yapanlar var. Çünkü tek başına yapılabilecek bir iş değil.
Tamam.
Ee, o gün de arkadaşımla beraberdim hatta.
Tamam.
İTÜ'den çıktık, Taksim'deydi yeri. Gittim. Görüştüm, dedim bak böyle böyle bir plan program içerisinde ben dilimi geliştirmek istiyorum. Work and Travel'a baktım, güzel para kazanılabiliyor. Ee, eğlenceli bir ortam. Amerika zaten okul gibi olmayacak, rahatlık var. Bir nevi bir üç üç buçuk ay güzel bir tecrübe olacak. Gittim, görüştüm. Ondan sonra dedim tamam ben bir ailemle bir görüşeyim hani. E, aileme de söyledim. Ailem de zaten hani bu olaya da çok karşı değiller. Tamam oğlum istediğini yapabilirsen İngilizceni geliştir vesaire. Öyle bu olayı anlattım. Ücret kısmına gelirsek ücretler hani her sene tabii kurun değişikliği olsun, standartları gereği olsun ülkenin değişebiliyor tabii ama benim gittiğim ve burs
Şimdi ücrete gelmeden önce şunu merak ediyorum. Bir saniye, bir saniye. Kusura bakma. Kusura bakma, bölüyorum bir dakika. Ücrete gelmeden önce şunu anlayalım. Bir acentaya gidiyoruz. Acentaya bilgi veriyoruz. Ben bunu istiyorum diye. Acenta okey diyor. Sana belli bir ücret söylüyor. Değil mi?
evet.
Bu ücret karşılığında yaparım diyor bu işi.
Aynen, aynen.
Değil mi?
Aynen.
Tamam.
Onlar bir ücret söylüyor.
Sonra gereklilikler neler? Yani hı.
Sonraki gereklilikler e, bana şöyle söylüyor.
Evet, sendeyim. Gereklilikler neler? Hı.
Sonuçta bunun için gereklilikler yani ücret zaten hani klasik bu, bu işin bir ücreti var. Onun harici bu vize ve e, Amerika'ya gidiş standartları için kaçıncı sınıfsın?
Tamam.
Birinci sınıfsın. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü seneye seni buraya gelmeye bağlayacak bir olay var. Üniversiten devam ediyor. İkinci sınıfın yazında da gidilebilir.
Hı hı.
Üçüncü sınıfın var. Üçüncü sınıfın yazında da gidilebilir. Dördüncü sınıfın var. Ama dördüncü sınıfta gitmek problem. Çünkü dördüncü sınıfın yazında sen mezun oluyorsun. Sen mezun olup oraya gitmek, adam diyecek ki seni burada bağlayan bir şey yok.
Tamam. Güzel.
O yüzden hani güvenmeyebilirler.
Tamam, harika. Başka ne şart var?
Başka ne şart var?
Tamam, başka ne şart var?
Ortalama önemli. Ortalama önemli. Yani şöyle ortalama önemli. Çevremde bir dünya insan var. Benim gittiğim biri zaten arkadaşımın da ortalaması yüksek değildi. Genel olarak iki ortalama üstü istiyorlar. iki zaten standart bir ortalamadır. Yani düşük olmasın diye. Ama bir ortalamayla da gidilebiliyor çok rahat, bir sorun olmadı. Ama şöyle söyleyeyim ya da ortalamanız üç falan üstüyse, iki buçuk üç üstüyse ve İngilizceniz berbat seviyede değilse, yani berbattan kastım gerçekten hani what's your name seviyesinde bile değilse bu seviyede geçiyorsunuz yani. Ortalama çünkü önemli. Bakıyorlar nerede okuyorsun, kaç ortalaman var.
Anladım.
Adam diyor ki bu adam başarılı zaten. Direkt veriyorlar. Yani Amerika zaten size ihtiyacı var. İstiyorlar sizin gelmenizi.
Peki, tamam. Bir ücret var. Ücret ne kadar?
Ücret e, başvuru tarihin seneden seneye kurla da bağlantılı değişiyor. Erken yazın başvuranlar, son dakika başvuranlar benim gibi. Ben biraz sona kalmıştım. Ben Ocak ayı falandı. Şubat'ın ortasına kadar, Şubat sonuna kadar zaten bitmesi gerekiyor. Yani başvuru artık. Ben son bir ayında falandım. Benim ödediğim ücret iki bin dört yüz dolardı. Program için sadece ama ajantanın benden istediği. üç aşağı beş yukarı ise üç e, ücretin ortalaması iki bin iki yüz ile iki bin yüz dolara kadar değişebiliyor. Şirketten şirkete, acenteden acenteye başvuru tarihine göre.
Peki, eee, biraz ilerleyelim. Eee, ya oraya gittin, belli bir bedel ödedin. Peki orada ne kadar kazanıyorsun? Orada iyi kazanabiliyor musun? O para sana yetiyor mu? Parayla dönüyor musun?
Para güzel veriyorlar. İnsanı ikinci tatmin eden bir şey yani. Güncel kurun herkesin ne olduğunu biliyor. Ben gittiğimde de bu kadar değildi yani. Daha düşüktü. Ona rağmen çok iyi. üç aşağı beş yukarı tabiri caizse Amerika zaten bizim gideceğimiz işler sokak altı işler, merdiven altı işler. Bir kafede bir komilik yapmak, bir plajda can kurtaranlık yapmak, gidip hani gidip bir masa başı iş, bir mavi yaka beyaz yaka tarzı işler değil zaten. Yani zaten öyle bir arayışta gidilemez. Öyle bir şey yok. Bu işlerde de üç aşağı beş yukarı eyaletten eyalete bir kere değişen bir sistem var. Amerika'da her eyaletinin asgari ücreti var. Minimum wage olayı var. Genel olarak da sizi yolladıkları eyaletler bir New York, bir Los Angeles, bir batı tarafı, bir San Francisco, Kaliforniya eyaleti falan değil. Daha çok Amerika'nın daha fakir eyaletlerine yollanılıyor. Fakir eyalet dediğime bakmayın. Fakir eyaletleri mükemmel yerler zaten. üç aşağı beş yukarı kazandığınız ücreti ben gittiğim zaman benim bulduğum işin saati dokuz dolardı. Size de verilen üç aşağı beş yukarı ücret sekiz dolar, yedi buçuk sekiz dolar bandıyla on dolar, on bir dolar bandında değişiyordu benim gittiğim sene. Bu sene, geçen seneden beri gitmek isteyen arkadaşlarım da vardı. Bu sene de galiba sorunlar yaşandı Work and Travel için.
on iki on üç dolarlara kadar ücretler çıktı. Sebeplerinden biri de hani bu para basım muhabbetlerinden ötürü paranın değeri azaldı. O yüzden daha fazla ücret veriyorlar. Yani şu an Work and Travel açılmış olsa ve gitseniz kazanacağınız ücret saatlik on iki, on bir on iki dolardan aşağı olmaz. Yani benim gittiğim zaman daha düşüktü. Öyle söyleyeyim. Bu ücret yetiyor mu? Bu ücret fazlasıyla yetiyor. Ben çok çalıştım Amerika'da. Ben hani çok kişi benim kadar muhtemelen çalışmadı.
Tamamdır.
Yani çevremde aynı evde yaşadığımız insanlar da çalışmadı. Ben haftada ortalama doksan saat çalıştım. E doksan saati dokuz dolarla çarptığımda sekiz yüz on dolar yapıyor, sekiz yüz dolar yapıyor. Bunu vergileri falan düşündüğümde haftalık falan benim her ay, her hafta altı yüz elli yedi yüz dolar kalıyordu bana yani.
Bayağı iyi. Tamam, biraz hızlanalım şimdi. Biraz böyle Work and Travel hayatından bahsedelim artık. Çünkü bu gittin nasıl şartlar falan belki onları aşağıda sorarlar. Yine cevaplarız. Ee, detay kaldıysa. Ee, şimdi ne tarz işlerde çalıştığını da anladık. Ee, ne kadar para kazandığını da ne kadar para gittiğini de. Peki adaptasyon süreci nasıl? Kolay arkadaş edinebiliyor musun?
Adaptasyon süreci şöyle, bize e, bu Amerika'dan gelenler de buradaki e, acenta da söylüyordu. Hatta oradan kişisel yardımlar bile yapılabiliyordu. Şöyle psikolojik yardımlar. E, ilk bir ay sorun çekebilirsiniz. Farklı bir kültür, e, dil farklı, her şey farklı. Anneden babadan uzak. Hani yaş da büyük değil. yirmi beş otuz yaşımızda gitmiyoruz. Ben gittim on dokuz yaşında, yirmi yaşındaydım. E, yardım ediyordu ama tam tersine ben yani üçüncü günü falan alıştım. Hiçbir sorun çekmedim. Ama aksine hatta ben Türkiye'ye döndüm. Bir ay alışamadım Türkiye'ye. Yani öyle söyleyeyim. Biraz tersti bizim muhabbet. <laughs>
<laughs> Adapt Senin adaptasyon süreci Türkiye'ye zor oldu yani.
Bizim adaptasyon süreci.
Peki eee, şimdi oraya gidenlerin şöyle anlattıkları ve bahsettikleri parti ortamları oluyor.
Evet.
Eee, işte bir hayat tarzı var orada.
Hı hı.
Şimdi sen oraya bir çalışan olarak gidiyorsun. Bir öğrenci ortamı da değil aslında orası. Eee, gerçekten de eğlenebiliyor musun? Öyle ortamlara girebiliyor musun? Nasıl ortamlar onlar bilmiyorum. Ben de merak ettim yani. Neyi anlatıyorlar bu kadar? Eyüp yazmış bu soruyu ama Work and Travel'ın parti ortamlarını ben de merak ettim şimdi Hazar. Yani anlat bakalım, ben dinleyeyim biraz.
Ya şöyle, e, ben de birebir çok bulunmadım. Şöyle, e, Amerika'da kız arkadaşım vardı. Ama parti ortamını biliyorum hani nasıl, ne, ne, ne yapılır. Genel olarak evet, evet Amerika'da.
Amerika'da mı kız arkadaşım vardı? Bir dakika. Amerikalı mı kız arkadaşım vardı?
Evet, evet. Kız Amerikalı değil tabii. Amerika'da.
Ha, güzel. Tamam. Oraya gidince mi kız arkadaşı yaptın Amerikalı?
Evet. Amerika hediye verdi bize. Evet.
Ha, tamam, güzel.
Harika, süper, ne güzel.
Tabii. Ee, şöyle, e,
Ama yine duymuşsundur. Sen bizden daha çok biliyorsundur.
evet, evet o, o, ona geleceğim şimdi.
Parti ortamları.
Daha önce çevreden gidenler de olsun, orada bazı iletişimde bulunduğumuz insanlar da olsun, daha önce gidenler de olsun, bana anlatılanlar da olsun, benim bulunduğum ortam da olsun. Genel olarak Work and Travel'a gidildiği zaman orada tek Work and Travel öğrencisi siz değilsiniz. Sizin gibi o çevrede bir dünya Work and Travel öğrencisi var.
Hmm.
E bu Work and Travel öğrencileri de öncelik olarak insanlar hani yazın illa parti süreçleri var. İnsanlar eğlenmek istiyor. Yani gelip burada biz ne yapalım yani?
Evet.
İnsanlar eğlenmek istiyorlar olarak. En kötü streslerini atmak istiyorlar.
Tabii.
E, tek öğrenci de siz değilsiniz. Bunun genel olarak bir parti düzenlemeleri oluyor. Bunun nasıl yapıldığını gerçekten ben de bilmiyorum. Hani Work and Travel öğrencilerinin bir müdürü var herhalde orada. Bir parti yapılıyor. Gerçekten orada biri var. Kim yapıyor bilmiyoruz. Hani bir acenta falan orada yapılan bir kişi de olamaz bu. Bir parti dönüyor. Ama bir yerden haber de geliyor. Bu akşam şurada var, bu akşam burada var parti. Ve sadece Work and Travel öğrencileri var cidden. Hani Amerikalılar da var ama Amerikalılar o gün ben burada parti var diye gel- geldim diyen. Aa parti varmış geleyim diyenler. Ama bu oran olarak vursak yüzde otuz, yüzde yirmisi falandır.
Hmm.
Geçmez. Geri kalan herkes farklı ırktan, farklı milletten. Herkes var orada yani. Güney Amerikalısından, Avrupalısına, Rusuna, Ukraynalısına, Türk'üne, başka Orta Doğu'dan herkes var yani. Kızlı erkekli karışık tabii.
Harika. <laughs> Yani kızlar karışık.
Kızlı erkekli karışık, bu önemli şimdi.
O iyiymiş.
Damsız almıyoruz.
<laughs> Şu Work and Travel'daki en büyük pişmanlığın ne?
Work and Travel'daki en büyük pişmanlığım ne? Bu soru ve bu düşünce ilk defa olacak. Yani video öncesi falan da böyle bir soru aldım. Pişmanlığım ne?
Ya keşke şunu yapsaydım ya da yapmasaydım.
Keşke şunu yapsaydım, şunu yapmasaydım. Yani ya o kadar güzel bir yer ki Amerika, pişman çekilecek bir alan yok zaten. Her gün güzel <laughs> zaten. Hani niye üzülebilirsin? Aa, pişmanlık değil de o günün tadını kaçıran bir olay vardı. Ben polisler tarafından yakalandım. Ehliyetim yoktu.
Hadi.
Ehliyetim yoktu ve e, altı bin beş yüz kilometre yol yaptık doğudan batıya, yaklaşık on iki on üç gün süren bir travel sürecimiz vardı. Belki ileride şu an sorularda anlatacağım belki travel kısmında. E, bir gün oldu. Üstü şöyle hemen anlatayım. kırk yılın başı bir araba kullanacağım. Arabada kız arkadaşımın üzerine, onun yaşı tuttuğu için, kredi kartı olduğu için onun üzerine yaptık. Ehliyetim yok. Araba kullanmayı biliyorum ama ehliyetim yok. Yani almadım, çok şey değil. Araba kullanasım geldi. Araba kullanmak istedim. Ve e, kırk beş mil hızlı yerde elli dört mille gittim diye polis peşime verdi. Yakarları açmadan iki üç kilometrede takip yapmış. Bayağı sorguya falan girdim. Hayatımın çok kötü bir anıydı o kırk dakika. Herkesi stres etmem, benim stres olmam. O, o olay yaşanmasaydı neden ehliyetim yok? Arabayla ben çevrildim. Polislere ehliyetim yoktu. Kimliğimi ehliyet diye verdim. Çok güzel de kandırdım. Hikaye gibi gelebilir. Gerçekten biri bana anlatsa hadi canım yaparım. Ben daha fazlasını da söylerim de. Gerçek yaşandı.
Ve inandılar. Ceza yedim. Sadece ceza ile yırttım. Onun harici en az bir altı ay jail yiyebilirdim. Ya da en kötü kazandığım tüm parayı orada jail'dan çıkmak için ödeyebilirdim. Bir şekilde. Ve o günün akşamı da Vegas'a yolculuk vardı. Vegas'a gittik zaten. Grand National Park'ta oldu. Dağdan mağdan bir başım falan ağrıdı. Hani Vegas bir de gece ortamı, çok bir şey yaşayamadık. Yani çok yani. O gün bir pişmanlık daha güzel olabilirdi.
Peki ne kadar ceza yedin?
iki yüz seksen dolar yedim ama iki yüz seksen dolar o an gözüme gelmedi ya. iki yüz seksen ya. iki yüz seksen senin olsun.
Gelmez tabii canım. Orada polisten kaçmışsın.
Polisten kaçtım. Cidden polisten kaçtım. iki yüz seksen dolar gözüme gelmedi.
Vay be.
Tabii.
Bizim yeni kimliklerden değil mi?
E, yeni kimlik için çok güzel yendi yani.
Yeni kimliklere ehliyet diye yedin.
Öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Ya o gün de çok büyük bir gündü ya.
Harika ya.
Ama tamam.
Bunu belki detaylı bir sonraki videoda izleyebiliriz.
Bunu detay, detaylı bir gün. Bayağı.
Detaylı. En kötü bize anlatırsın, biz dinleriz canım. Herkes de duymak zorunda değil böyle hikayeleri.
Tabii tabii.
<laughs> Biraz, biraz da bize özel bir şeyler de kalsın. Benim sorularım bu kadardı.
Evet.
Video da bu kadar. Ee, devamını isterlerse tekrar çekeriz.
Evet.
Sıkıntı yok. Ben bayağı keyif aldım. Bilgilendim de. Daha da keyifli hikayelerini de dinleriz sonra bir gün beraber oturup çay kahve içerken. Ee, öyle de bir muhabbete gireriz. Ee, umarım izleyenler de faydalanmıştır ve eğlenmiştir. Ee, videoyu izlerken keyifli vakit geçirmiştir. Ee, eğer beğendilerse beğenmeyi lütfen unutmasınlar ve yorumlarını yazmaktan çekinmesinler izleyenler. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hazar, sana da zahmet ettin geldin. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Kıyamet kopabilir. Bravo. Harika. Teşekkür.